Evet, ben Simge Aköz.
Ben Ayçin Akyol.
Ee, sizden gelen soruları cevaplayacağız şimdi.
Gülsüm Postallı yoğun bir kulüp döneminden çıkıp milli takım sezonu için kendinizi nasıl motive ediyorsunuz? Çok bence zor olmuyor. Çünkü hani milli takım çok önemli, çok geliştirici. Aynı zamanda çok gurur verici bir şey olduğu için bunları düşünerek motive oluyor. Ayrıca bu Simge abla gibi yanında mükemmel bir iz. Beni yan yana olmak bir motive ediyor yani, yeterli.
<laughs> Şapşal ya. Ya e, gerçekten çok yoğun tempodan çıkıp çok büyük özve- özverilerle e, buraya geliyoruz aslında. Ama takımla birlikte olmak, e, yeni yüzler görmek, e, bütün sezon boyunca ayrı kaldığımız arkadaşlarımızla tekrar bir arada olup mücadele vermek bizi motive ediyor. O yüzden çok da zorlanmıyoruz aslında milli takıma gelirken.
Filenin Sultanları bir saha içinde olan en saçma şey neydi?
Saha içinde olan en saçma şey. Yani bazen gerçekten çok komik anlar yaşıyoruz. Böyle enteresan <laughs> sayılar oluyor. Ee, sayı alıyorsak çok mutluluk verici, alamıyorsak da ekstra bir sinir harbi. Tunahan Tansel'den geliyor sorumuz. İlk milli maça çıktığınızda seyircileri görünce içinizden ne geçti?
Yani açıkçası çok mutlu oldum çünkü sizi her koşulda destekleyen birilerinin varlığının orada olması bence çok güzel bir şey. O yüzden böyle hani ufak bir hani tüyleriniz dikenlenir ya, öyle bir gururlu, e, bir çocuk gibiydim yani, öyle bir hissiyat vardı.
Hafsa Tarm'dan geliyor soru. Yeni takımda hedefleriniz neler? Sizi çok seviyorum. Teşekkür ederiz. Sizi en yakın zamanda da maçlara bekleriz.
Evet, değil mi?
Yeni takımla alakalı ne düşünüyorsun Ayçin?
Yani, e, bence her şey çok güzel. E, staffımızla çalışıyoruz. Her şey çok iyi, çok heyecanlıyız. Ama ben, e, inanıyorum ki bu sene, e, başarılarımıza başarı katarak elde edebileceğimiz en iyi başarıları ülkemize getirip ülkemizi gururlandıracağız diye düşünüyorum.
İnşallah. Yani o zaman görüşmek üzere.